Herkese selam arkadaşlar. Ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte A V M Simülatör oynuyoruz. PES'ten bıktım. İçerik yok, bir bok yok. <laughs> Server yok. Simülasyon oynayalım madem PES'te simülasyon. Hemen A V M Simülatör'den başlayalım dedim.
Yok amına.
Bence sarar ya. Bu tarz içerikler sarar. Ben söyleyeyim. Ne diyor? A V M'ne isim koy. A V M'ye isim koyalım. Ne koyalım? A V M. A V M. Yeter bence. Çok yaratıcı. Harbi diyorum, çok yaratıcı. Mağaza alanında ilk dükkanı aç diyor. Olabilir. Açalım. Ne diyor? Giyim. Zaten bir tane var, giyim oda. Giyimden başlayalım. Ne bu? Giyim. Yönetici tabletini aç. Hangi tuş? Taba basarak yönetici tablet. A V M yönetiminde ne diyor? Lisanslar var, ürünler var. Ürün seç diyor. Tamam, bir tane bundan. bir K param var. Tank top. Medkit tişört. Yan cek. Lisans alabiliyormuşuz. A V M seviyesinin iki olması lazım. Kıyafet askısı falan fistan, bunları da alabiliyoruz o zaman. Şunları satın alalım. Gelen kutuları açalım. Şincik. Şunları şöyle koyalım. Aa, shift'le şey yapabiliyoruz. Şöyle biraz düzenli, düzensiz hiç fark etmez. Rastgele koyuyorum. Tamam. Fiyatları belirle. Dikkat ve hı, satış belirle. Tamam. Ne diyor? Maliyet yirmi beş, piyasa fiyatı kırk. Ben kırk bire satacağım. Çok oldu, çok. kırk bir, altmış iki ne diyor? Piyasa fiyatı altmış iki. Piyasanın bir tık üstüne satalım. Ee, piyasa fiyatı yüz. yüz bir yapsak bence kafi değil mi? Fazla da bokunu çıkartmayalım. Hmm. Ne diyor? Ee, şalteri kaldıracağız. Kaldıralım. Ha, bir tane müşteri geliyor. Gel babacığım gel. Tableti açıp buradan ne diyor? Arket salonu, ev eşya. Oo, bir sürü varmış lan. Süpermarket. Oyuncak dükkanı falan fistan. Mobilya bu e, L C'lerde falan gördüğünüz çemberlerden dönüyor. Buyur babacığım buyur. Gel gel. Oh. Giyim mağazasına da mı isim koyuyoruz? Ne bu? Tamam. Yan yek. Ver babacığım yüz bir. Sen yabancı değilsin, hadi sana yüz bir olsun. Oo, iki tane aldı. Kral sen yabancı değilsin, sana iki yüz iki yapalım. Alınan iki yüz on sekiz, para üstü on altın vereceğiz. Güle güle. Güle güle, yine bekleriz. Aa oğlum, bunlar ucuza mı satıyorum acaba? Bu ne iş lan? iki yüz iki. Sen yabancı değilsin, sana iki yüz iki. Hadi aslanım. O abla ona da gidiyor. Oğlum beş yüz otuz falan yaptık. Ne iş? Para beş yüz otuz oldu.
Şöyle devam et. Abla ne yaptı abla ya? Abla bütün dükkanı aldın abla. yirmi dört T L para üstü mü vereceğiz? Abla bir dakika. yirmi üç, yirmi dört. Tamam. Tamam. Dayı ne ettin dayı? Kral sen tanıdıksın. yüz iki olur sana. Yabancı değilsin. yüz yedi yüz yetmiş üç oldu. Para. Bak sen iki yüz beş. Kredi kartı mı? iki yüz beş. Göndergide baba. Hep futbol hep futbol olmaz. E değil mi? Birazcık da of o neymiş lan? <clears throat> Çok çektik. Çok çekeceğiz. Oo hanımefendiler. Oğlum şu ceketi bitirdiler lan. Ruh hastası manyaklar. Hep karı kız geliyor. Manyaklar ya. Para üstü güle güle. Oğlum bu oyun sardı beni. Ne iş? Kredi kartı yüz dört. Sen yabancı değilsin. Senden yüz beş alalım. <laughs> Fazla fazla alalım.
Fazla fazla yaz, sıkıntı yok.
bir buçuk K para oldu lan şimdiden. yüz dört. Fazla fazla alalım mı abla? Oğlum ürün kalmadı lan. Ürün yediler. Giyim mağazası. Yani isim gelmiyor aklıma ama ne yapalım? Defakto yapalım. <clears throat> Tamam. <laughs> Mantıklı aslında bak. Şimdi bak. Neyse. L C. Böyle bir şey karışımı yapalım. Çok yaratıcı. Bu Elsifa. Bak şimdi. İkisinin baş harfi. Biraz cıvıtmadan ikisinin baş harfi. Bu arada bir şey kalmadı mağazada. Lisans alamıyorum zaten. Ee, spor. Giyim mağazasına ürün, ürün çekmek lazım. Bu bayağı iyi diyor. Bunu ucuza verdim galiba. Oo bir dakika, bir buçuk K oldu lan şimdiden. Dur. Sil hoca. Kral bir tane bundan, tamam mı? Hmm. Şundan şundan şundan. Hepsinden birer tane bir nokta iki K. Zaten ben bunu çıkartırım çok rahat. Satın al. Şimdi. Ne oluyor lan? Bir dakika. Bir dakika hocam, bir dakika. Benim klavye mouse birazcık şey. E, adaptör galiba arızalan, yenisini çekmek lazım. Sapıttı. Şimdi yukarıda diyor günü bitir. Günü bitireceğim birazdan. Şunları bir dizelim. Şunları bir dizelim hocam. Tamam, şunları bir dizelim. Şunları şunu da şöyle dizelim. Yukarı değil hoca, yukarı değil. Yukarı değil ulan. Aa, doğrusunu yapıyoruz, yanlışa kaçıyorsun. Ver abim şunu da. Şunları da göz alıcı yerler. Tamam. Şunun fiyatını belirleyeceğim.
Fiyat, piyasa fiyatı yetmiş, yetmiş beş. Hocam zam geldi. Madem alıyorsunuz ekmek su gibi. kırk beş. Ya peynir ekmek. Bu altmış üç. Bunu da altmış beş yapalım düz. Mantıklı olan bu. Yuvarla da varmış bak orada. yüz bir. Kral yüz beş yapsam alırlar mı? Alırlar. Kar kırk dolar. Şş. Ne diyor? Aa bir dakika. Aa bunları toplayabiliyoruz lan. Çok iyi. Tamamdır. Günü bitir. dört yüz elli bir. Artı dört yüz elli bir karla başladık. Tedarik maliyetleri. iki bin dolarlık ürün almışım neredeyse. İlk gün fena değildi. Bitirdik ilk günü. Olur. Videonun şeyi de sekiz dakika olmuş. Barkod okutmak fazla mı yorucu? Bir kasiyer işi al. Kasiyer mi? A- Kasiyer nereden alacağım peki? Fatura kiralar. Ha, fatura kira gelmiş. Bunları da ödeyelim. Şimdi A V M yönetimindedir muhtemelen. Servisler, dekorasyon, çal- ha, çalışan beş yüz diyor. Şu anlık işi almayacağım. Şu anki A F şu kasayı şeyi açalım hemen. O tuvalet falan da var lan. Aa, daha bunlara da bir şey yapmamız lazım. Neyse. Bunların acelesi yok. Zaten bir tane mağaza var. Kim gelir ki? Dediğim an enayi <coughs> müşterinin bir tanesi geldi. Müşterinin bir tanesi geldi. Hocam selamünaleyküm. Vay karizmatik yakışıklı abim. Oğlum adam yakıyor bak. Bak tarzını beğendim. Bak gitti o kedilden mi alıyor? Yok. Japon şeyinden aldı. Japon mu Çin mi ne lan bu? Neyse bir şey işte. Abim kırk beş dolar. Abim benim. on altın verelim. Güle güle. Kendine iyi bak. Karizmatik yakışıklı abim. Bak ceket aldı. Oğlum bu ceketler harbi diyorum. Fena değil ha. Gidiyor bu ceketler. Gel baba gel. İki tane almış bir de. Ruh hastası manyak. Kardeşim kazan. Ne iş yapıyordunuz lan siz? Kral yedi yüz kırk altı oldu bu. Ceket oyunun bug'ı gibi bir şey bu. Ceket çok gidiyor. Ablacım benim ne güzel ne güzel. İki tane almış. İkişer ikişer. ikişer ikişer. on dokuz para iste. Harbi diyorum sadece pes gitmiyor bu kanala ya. Ben beğendim hocam. Bu tarz videolar çekeceğim. yetmiş beş. Bunu yetmiş beş mi yapmışım lan ben? Gerçi bu yeni geldi. Aynen yeni ürün. Yeni ürün. Yeni mevsimlik ürünlerimizdendir. Abla beğenmedin mi ya? Yakışırdı aslında size. kırk dokuz. Şöyle. kırk sekiz, kırk dokuz. Ne yapıyor? altmış beş. Batıracak mısın kendini çocuk adam? Ne bu?
Heh, geldin mi koçum benim? yüz beş. Bu şeyi değişmem lazım. Aa bir dakika. iki yüz on. Toplam iki yüz on. Allah kahretsin. Oğlum ben alta bakmıyordum. Üste bak. Gerçi birer tane alınca. iki yüz beş. Allah. Oğlum yanlış. Gerçi çekmiyor kart olunca. Nakit olunca da zaten bize belli diyor. Kediliden almış bak. Kedili de iyi gidiyor bu arada. yüz doksan beş. Abla yabancı değilsin. yüz doksan beş ver ödeşelim. Allah'a emanet. Kırmızı kafa. Oğlum bitti lan. Bir tane çalışan işi almak şart. Oo, on beş. Para üstü on beş dolar. Güle güle. Güle güle ablam benim. Bak aa karizmatik abi bak bizi beğendi. Boş duvara bakıyor. Hadi hadi sen de iyisin abim. kırk sekiz. Güle güle. iki yüz on. Oğlum mağazada ürün kalmadı lan. Neye geliyorsunuz ben anlamıyorum ki. Kral mağazada ürün yok. Aa buraya da bir şey yapabiliyor. Aa bir dakika. Ürün ekleyebiliyoruz sanırım. Oğlum günü hemen bitirmeyelim. Yeni ürün alalım. Ee, giyim mağazasına lisans ürünler. Ürünler diyelim. Bu acayip gidiyor. Bundan bir tane alacağım. Ee, hepsinden. Hatta şu tank top değil de şu kedili mi fazla gidiyor ya? Bu kedili f- kediliden bir tane daha patlatabilirim ben. Patlattım şimdi. Satın al. Bir sonraki günde bir tane kasiyer işi alır. Videoyu da patlatırız burada, bitiririz. Dur bir dakika. O öyle değil. O öyle değil. Oğlum bayağı gidiyor bu arada. Beğendim ben bu olayı. Bak şunlar oyunun bug'ı galiba ya. Çok fena gidiyor kedili. Ben şu kediliği var ya en üstlere koyacağım. En üstte kalsın. Ceket de aynı şekilde. Fena değil. Güzel. Güzel abi. Şey kapatalım mı? Yo. E'ye bas topla kırk sekiz. Tamam. Dur lan dur. Fiyat girmedik. altmış beş. Tamam varmış fiyat. Bir dakika yanlış tuşa bastık. Devam et. kırk beş bunun fiyatı da. Oğlum yanlış bir şeye baktım ya. Devam et hoca. Devam et. Kedili yetmiş beş. altmış beş. Tamam bu. Tamam ya sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Abicim benim hoş geldin be. Hepsinden birer tane almış bak reis. Reis. Güle güle reis. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Bu arada A V M iki seviye mi olmuşuz? Aynen güzel. İki seviyeyi patlattık burada. Günü bitirmek için şalteri indirelim. Şu abla çıksın indireceğim şalteri. Abla şundan da almaz mısın ya? Şu ceketlerden. Çok yakışır size ha. Şey devrimci ceketi gibi gerçi.
Tamam. Abla da çıkıyor. Şarteli pat dedim, indirdim. dokuz yüz elli altı kar yapmışız. Bence daha fazla yaptık ama. Neyse. İkinci günden herkese selamlar. Level mı atladın? Yeni bir mağaza inşaat. Dur, onu sonra yaparız hoca. Kral, onu sonra yaparız. Lisans, mobilya deka heh, şey alacaktım. Çalışan alacaktım. Bir tane kasiyer işi alıp kova da biliyormuşuz. Ee, beş yüz zannedersem tek tek olabilir o beş yüz muhabbeti, tek seferlik diye biliyorum ben. Çünkü hah, kasiyer. Oo. Merhaba inler. Robot gibi amına koyayım. Yeni mağaza kilidi nasıl açıyoruz? Ha, bin T L'ye açıyoruz. bin dolara. bin American dolarını açıyoruz. Ve videoyu burada sonlandırıyoruz. Ben beğendim ulan. Şaka yapmıyorum. Ben oyunu beğendim. Cidden güzel. Neyse. E, üçüncü gündeyiz. A V M seviyemiz iki. Bir sonraki günde spor mağazasını patlatacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoların devamı için like atmayı unutma. E-futboldan biraz uzaklaşalım dedik. Birazcık relax olalım. Ondan sonra e-futbola devam ederiz. sekizinde zaten, ocağın sekizinde e, yeni Treasure Link etkinliği de gelecekmiş. Konami açıkladı bugün. Onun hakkında da bir video çekeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Videoda görüşmek dileğiyle. Bir sonraki <laughs> videoda bak. Uzun zamandır çekmemişim. Vay be. Uzun zamandır. Kendinize iyi bakın. Güle güle.